Buna da aynı şekilde zehirli dedi. Dokunduğun zaman dedi ölürsün dedi. Arkadaşlar bunun içindeki zehirli dedi bana arkadaşım. Şöyle gene göstereyim de size. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben deyim. Teşekkür ederim. Beni tanımayanlarınız için ben Ali, Tayland'da yaşıyorum. Bugün arkadaşımın birçok yılanı var. Onlarla ilgili bir video içeriği yapacağım. Ayrıca Tayland'da Maymunlar Şehri var arkadaşlar. Ve arkadaşımın timsah çiftliği var. Buralara gitmemi isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız da mutlu olurum. Hadi o zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar geldim ben şimdi arkadaşımın yanına. Bunlar bu yılan türleri korn olarak geçiyormuş. Bu arada ben çok uzun süredir böyle yılanlarla haşır neşir değilim bu arada arkadaşlar. Bunun ortalama boyu şöyle söyleyeyim ben size. 1 metre civarında yani. Ortalama yaşı da bunun 2 yaşındaymış. Yaklaşık 10 yaşına kadar rahat bir şekilde yaşayabiliyor diyorlar bana. Bunların birkaç tane daha renkleri var. Korn olarak geçenler. Arkadaşımın bana söylediği. Onları da birazdan size göstereceğim. Çok güzel canlılar ya. Şimdiden böyle bir alıştırma yapıyorum belki kendime. İleride belki alırım diye bilmiyorum ama. Yani totalde benim böyle yılanlarla haşır neşir olmam arkadaşlar çok uzun bir süre değil açıkçası. Böyle dokunmam, elime almam filan. Ama tabii bunlar zehirsiz yani. Bana sordum burada var mı zehirli yılanın diye. Evet dedi, var dedi. Soktuğu zaman dedi direkt dedi öldürür dedi. Ne kadar güzel ama değil mi? Şimdi öbürünü göstereyim size. Bu da aynı. Bir tane daha var göstereceğim. O da albino tarzında. Onun rengi birazcık daha beyaz. Bu kadar böyle sarımtırak değil de. Onu göstereyim ben size. Çünkü kamera alan küçük olduğu için kamerayı da bir yere sabitledim arkadaşlar. Böyle devamlı oynatmak da istemiyorum. Sabit bir yerde kalsın. Ben size güzel güzel içerikler çekeyim. Böyle. Arkadaşlar bu da aynı şekilde korn diye geçiyor. Bunun rengi birazcık daha beyaz. Bilmiyorum erkek mi dişi mi olduğunu pek anlamıyorum ama. Yani bir tane de bunlardan istiyorum böyle. Bakın böyle. Bunun yaklaşık boyu 1 metreden uzun sanırım ya. Oradan daha net gözükebiliyor mu bilmiyorum ama. Ne güzel değil mi arkadaşlar ya? Çok güzeller. Gördüm. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar size.
Umarım net bir şekilde gözüküyordur arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir hareketli bu arada. Şimdi diğer başka bir tane daha var renkli olan. Onu göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar bu da aynı şekilde corn diye geçiyor. Yani o gösterdiklerim hepsi corn diye. Bir tane de şu başka göstereceklerim var size bu arada. Bunun da ortalama yaklaşık boyu gene 1 metreye yakın boylarda. Bunun da arkadaşlar 1,5 yaşındaymış bu arkadaşımız. Rengi ne güzel değil mi? Şöyle yakından göstereyim bakın size. Bu arada güçlü arkadaşlar ha. Şey değil yani, ne diyorlar onun ismine. Tabii canını acıtmak da istemiyorum bir yandan. Çekiniyorum tutarken de sardığı zaman da güçlü açıkçası. Böyle. Şimdi bir tane daha renkli olan var, pembe. Onu göstereyim arkadaşlar size. Çok da hayvanları da böyle sarsmak da istemiyorum. Renklerine bakar mısınız? Ne güzel. Arkadaşlar bu da boğa yılanı diye geçiyor. Şöyle kendini kapatıyor ama. Aç çocuğum bir görelim seni ya. This one how many years?
2 years.
2 years. Arkadaşlar bu aynı şekilde gene 2 yaşındaymış. Bu hani devamlı böyle televizyonda falan görüyorsunuz ya boğa yılanları arkadaşlar. İnsanlar boynuna falan alıyorlar. Hoppa. Bu da bakayım. Bu da yeni deri değiştirmiş arkadaşlar. Yakından göstereyim mi size suratını? Burnunun ucunu göstereyim mi arkadaşlar size? Burnunun ucu böyle sanki bir delik delikmiş gibi. Bakın. Şurayı gördünüz mü? Ben diş sandım ama onlar alt, o dilini çıktığı yerde ağzı zaten. Çok güzeller ya. Alacağım arkadaşlar ben de bunlardan bir tane. Ne yapıyorsun ya? Bakar mısınız? Şimdi yerine koyayım. Koyu rengi var. O da aynı şekilde boğa yılanı diye geçiyor. Arkadaşlar bu da aynı şekilde boğa yılanı diye geçiyor. Yani o gösterdiklerim işte corn snakes, yani corn yılan diye. Bunlar boğa yılanı diye. Bakın buna.
Yani zehirsiz mehirsiz ama sonuçta neticede gene yılan olduğu için arkadaşlar çok da fazla da sarsmak da istemiyorum. Böyle seviyor demek ki. Bu arada bayağı da güçlü bu arada arkadaşlar. Bu da 2 yaşında aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, üst tarafını göstereyim dediğim gibi o ağız kısmını. Bakın şurayı görüyor musunuz? Bayağı da güçlü bu arada bu da. Ne bileyim böyle kapanıyor. Yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar, yılandan anlayan arkadaşlar. Niye kendini bu şekilde kapatmasının sebebi bayağı da güçlü kapatıyor. Boğa yılanı işte. Şöyle arkadaşlar bakınsanıza küçük arkadaşa. Şimdi bir tane daha var. O da beyaz renkte arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi ben bunu yerine koyayım. Baksana top gibi yaptı kendisini. Geldik arkadaşlar, bakın işte. Tıslıyor bu arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Bu arkadaşımız 1 yaşında arkadaşlar bu arada. Az önce ilk elime aldığımda bir tısladı. Ne güzeller değil mi arkadaşlar? Bunlar bu şekilde korn diye geçiyorlar. Pardon arkadaşlar. Boğa yılanı diye geçiyorlar arkadaşlar. Hoppa. Bunun da hemen hemen 1 metreye yakın boyu. 50 santim falan hemen hemen. Renkleri ne güzel ya. Şuna baksana, leopar gibi aynı. Kızıyor. Oraya doğru dokunmayın diyor. Böyle bunu da yerine koyayım. Başka göstereceklerim var mı size bilmiyorum ama bunları göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu da Puff Snakes diye geçiyor bu arada. Şurada az önce bir tane vardı. Bunun yanındaki, ona elime atıyordum. Ona dedi ki dokunma dedi. Sokarsan seni dedi. Ölürsün yani direkt dedi. Arkadaşlar bu arada bu yılan suda yaşıyor. Balık yiyormuş.
Bakınsanız da Beşiktaşlı gibi alt tarafı beyaz, üst tarafı siyah. Üst tarafı yani bizim Türkiye'deki şeye benziyor, andırıyor böyle. Kara yılanı andırıyor, simsiyah. Black Mamba'yı da andırıyor birazcık şöyle. Bakarsanız. Alt tarafı dediğim gibi beyaz. Şimdi arkadaşıma da dedim ki ben dedim o kadar dedim yılanlara dokunuyorum dedim şimdi. Kokudan dolayı dedim strese girmesinler dedim. Yok dedim, sıkıntı olmaz dedi. Bir tek dedi zehirli olanlara dokunmazsan dedi iyi olur dedi. Bakın bunu da yakından göstereyim size. Şurada bir tane var. O da benziyor boğa yılanına arkadaşlar. Birazdan gösteririm size zaten. Bakınsanıza. Küçük daha bu ya. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşım bir yere kadar gitti. Şimdi birkaç tane daha yılan var. Aslında birçok yılan var da onlara soracağım hangisi zehirli hangisi zehirsiz diye. Şurada bir tane var zehirli olan. Onu göstereyim ben size. Arkadaşım gelene kadar. Bir tane de şurada var. Onu da göstereyim. Bir tane de altında var sanırım ya. Var, bayağı bir yılanı var. Onları da göstereyim size. Bu arada rengi siyah ama aralarında böyle açık gri var böyle. Çok yakından böyle gözüküyor. Şöyle bakarsanız şunlar falan. Dili de çatal bir şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu yerine koyayım. O şuradaki zehirli olanı göstereyim size. Bir de ayrıyeten şurada var zehirli olan. Şimdi yanıma bir tane daha kutu koydu da o zehirli mi zehirsiz mi bilmiyorum. O gelince ona soracağım artık. Böyle. Arkadaşlar bunun içindeki zehirli dedi bana arkadaşım. Şöyle gene göstereyim de size. Şöyle. Şurada yatıyor. Aynı şeye benziyor. Korna benziyor. Size gösterdiğim var ya bir tane. Ona benziyor. Dedi ki buna dedi dokunma dedi. Dokunursan dedi ölürsün dedi. Tamam dedim ben de. Arkadaşlar bunun içinde de var bir tane. Buna da aynı şekilde zehirli dedi. Dokunduğun zaman dedi ölürsün dedi. Böyle. What is the snake?
Hmm?
Sand boa.
Sand boa.
Sand boa from Africa.
Yeah, from Kenya.
Arkadaşlar bu da Sand boa diye geçiyormuş. Afrika yılanı. Nerede bunun kafası ya? Ya buraya bakıyorum ben de. Kafasıyla kuyruğu aynı benziyor.
Bro, like this same. Where is this hat? I want to talk in here. <laughs>
Tell the head is not different.
Arkadaşlar şimdi kuyruğuyla kafasına bakıyorum. Az önce kafası buradaki sanıyorum. Buraya konuşuyorum ama aynı neredeyse zaten. Şuna baksanıza kafasıyla şeyine, kuyruğuna. Buraya bakarak konuşuyorum. Bu da arkadaşlar Afrika Sen boğa yılanıymış. How old? How old? How many years?
5.
5 years. 5 yaşındaymış arkadaşlar bu. Bir tane de bebeği var diyor orada. Yavrusu diyor. O da diyor agresif ama diyor. Bunun kadar böyle değil diyor. Bakın arkadaşlar bu da yavrusu, daha bebek. Az önce komikti ya. Şuna kafası burası diye kafasına buraya bakıyorum ama kafası bu taraftaymış. Böyle arkadaşlar.
The Boa.
Constrictor. Arkadaşlar bu da Constrictor boğa yılanı. How old? How old?
Hmm?
How old? This one how many years?
2 years.
This one arkadaşlar 2 yaşındaymış. Bu da boğa yılanı diye geçiyor. Constrictor. Constrictor. Ha, yes. Yeah. Okay.
Constrictor boa super motley.
Super Motley. Boğa Super Motley diye geçiyor arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim bunu da. Bu da 2 yaşındaymış bu arkadaşımız. Ne kadar güzel rengi değil mi böyle? Şey gibi, alt tarafı böyle gri, üst tarafı da siyah değil de böyle bulut rengi gibi arkadaşlar. Sunbeam Snake from.
Hmm?
From.
Thailand. Ah, from Indonesia. This one special color.
Arkadaşlar bu Sunbeam Snake diye geçiyor. Endonezya şeyiymiş, yılanı.
Sunbeam.
Sunbeam Snakes. How much?
Hmm?
How much this one?
This one, 30,000.
Yeah. Arkadaşlar bu 1000 dolarmış. How old? How many years?
2, 3 years.
3 yaşındaymış arkadaşlar bu. Bana dedi ki bunun rengi özel bir renk dedi. Yani her yerde bulunmuyor dedi zaten, bu Endonezya yılanı dedi.
It is special color.
Special color diyor zaten arkadaşlar. Duyuyorsunuz, arkadaşım da söylüyor bana. Bu 1000 dolarmış fiyatı arkadaşlar bunun. Türkiye'de daha pahalıdır büyük ihtimalle. Şöyle yakından göstereyim bakın size. Şimdi bayağı bir fazla bir yılan var. Böyle elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum arkadaşlar size. Bakınsanıza. No, no.
Corn snake.
Corn snake.
Yes.
Like same.
Same.
Oh, good color.
It is snow motley.
Arkadaşlar bu da Corn Snakes diye geçiyor. En başta gösterdiğim vardı ya. Bunun rengi de beyaz. Aralarında açık kahverengi var. Bayağı bir açık kahverengi var. I think this one 3 years old. Bu 3 yaşındaymış arkadaşlar. Aynen 3 yaşında tahmin ediyordum. Bunun da gözleri kırmızı. Yine dili çatal beyaz. Aynı corn zaten aşağıdakilerden. Yakından göstereyim. Şöyle zaten uzaktan belli oluyor. Gözünüz tam böyle yaklaştırınca belli olmuyor ama kamerada büyük ihtimalle çıkar gene. Aralarında böyle kahverengilerle böyle boğa yılanını andıran renkleri var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şöyle yuvarlak yuvarlak. Like this same in the boa. Yeah. Böyle arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şimdi bakın. Hani size o boğa yılanı göstermiştim ya şurada. Şöyle bir küçük olanlar. Şimdi göstereceği büyük bayağı bir. Çok da büyük de değilmiş ya. This one how long?
It's on 1 meter.
1 meter. I think 1 meter more.
Yeah, 1 meter.
1 metre diyor da arkadaşlar 1 metreden de büyük gibi sanki ya. Bakınsanıza şuna. Oh, very strong. I think more 1 meter. 1 meter half. Bakın arkadaşlar, this one how much?
Hmm?
This one how much?
Just 3,000. 3,000.
3000 baht. 3000 baht. This one. Arkadaşlar bu tek Türk parası olarak 200 yani 4 baht 1 TL olarak hesapladığın zaman 3000 baht dedi bana arkadaşım. Yani bakın zaten bu yılana göre ucuz değil mi fiyatı bunun? 600 lira diyor yani bunun fiyatına. Like same same 100 dolar.
Yes.
100 dolarmış arkadaşlar işte bu. Bu yılan. Bayağı ama güçlü bir de bu arada. Böyle. Koyayım mı omzuma? Şöyle. Oldu mu arkadaşlar? Böyle arkadaşlar şimdi. Yerine çok bayağı da güçlü bu arada. Yani böyle sıksa mıksa falan boynumu sıkıyor. Böyle arkadaşlar şimdi yerine koyayım. Çok da hayvanlara böyle rahatsızlık da etmek istemiyorum. Baksanıza ya. Çok iyi. Belki alırım bunlardan. Ya da bundan alabilirim belki. Zehirsiz zaten bu yılanlar. Arkadaşlar videoyu Afrika yılanıyla kapatmak istiyorum. Sizlere elimden geldiği kadar bu tarz içerikler ve daha ilginç içerikler üretmeye son hızla devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.